Şu anda yaptığımız topyekün bir üretime geçtik. Bir an evvel vatandaşımızın virüs almaması için, korunması için, maskelerini bir an evvel takmaları için hiç zaman kaybetmeden komple üretime buradayız. Üretimde buradayız ve rekorlar kırıyor arkadaşlar. Hatta masalarda yarış yapıyorlar. Ben 1500'e yaptım, sen 1000'i yaptın diye bir hedef de koyduk önlerine. Müthiş bir çalışma var. Hepsinden Allah razı olsun. Ekibimle, çalışma arkadaşlarımla, müdürlerimle, onlar da üretiyorlar. Hepsinden gurur duyuyorum. Dışarıdan bir takım laflar falan filan ediliyor ama bizim için hiç umurumuzda da değil. Biz iş yapmaya çalışıyoruz. Belki Türkiye'de bunun örneği yok. Türkiye'de hiç belediye hem maske üreten, hem el dezenfektanı üreten, hem de fakir işten atılmış insanlara yemek kaynatıp evlerine gönderen, kolilerle evleri beslemeye çalışan, bu arada dezenfektasyon işlerine de son sürat devam eden, bilmiyorum Türkiye'de başka bir belediye var mı? İlk kez bizim belediye, Ereğli Belediyesi bu işe başladı. Öngörüleri yöneticiler sayesinde biz çok evvelinden stoklarımızı yaptık ve bir hayli mesafe aldık. Sadece maske olarak köylere bir hazırlık yapıyoruz. Köyler de Ereğli'nin bir parçası. O hemşerilerimin de masum kalmasını asla istemem. Dolayısıyla Ereğli mahalleleri bittiği an bir iki gün içerisinde biteceğini zannediyorum. Köylere yönelik köy muhtarlarını toplayıp paket halinde kendilerine takdim edeceğiz ve köylü vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize göndereceğiz inşallah. Evet, düğün salonunun büyük bölümünde üretim yapıyor arkadaşlar, yüzlerce arkadaş. Üretim orada yapılıyor. Çanta paketlemeler de bu bölümde yapılıyor. Arkadaşlarımız üretilen maskeleri ve dezenfektan şişeleriyle sabunları hepsini kataloglarla beraber çantalara koyuyorlar. Çantalar da burada bölüm bölüm hazırlanıyor ve bu bölümler hangi mahalleye kaç paket gidecekse araçlarımız ve taşıma grupları, evlere götürme grupları gelip paket sayısına, mahalledeki daire sayısına göre buradan paketlerini alıp dağıtım yapmaya başlıyorlar. Tabii ki daire daire dağıtmak kolay bir iş değil. Üretmek ne kadar zorsa daire daire dağıtmak da bir hayli güçlü bir iş ama arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bunu bir vatan sevdası olarak, memleket Ereğli sevdası olarak yüreklerinden geldiği gibi hızla çalışarak yerine getirmeye çalışıyorlar.
45 bin tane eve çanta götürüldüğünü herkesin düşünmesini isterim. Mahalle mahalle dolaşıp, kapı kapı dolaşıp bu çantaların bütün ailelere ulaştırılması çok güzel bir olay. Ereğli Belediyesi çalışanları büyük fedakarlık yapıyorlar. Gönüllüler büyük fedakarlık yapıyorlar. Kent Konseyi hanımları bizle beraber. Sporcularımız dahi burada. Onlar da bize üretimde yardımcı oluyorlar. Yani topyekün bir harekete geçtik ve çok ulvi bir iş yaptığımıza yürekten inanıyoruz. Bir taraftan paketler evlere dağıtılıyor. Gıda isteyenlere kolilerle gıda gönderimi yapıyoruz. Aynı zamanda dezenfektan işleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve evlerinde ihtiyaç sahibi insanlarımızın aş ihtiyacını karşılamak için aşevimiz çalışıyor. Onlar da zabıtalarımız vasıtasıyla adreslerine kapıda teslim edilmek suretiyle aşları dağıtılıyor. 3 kap yemek dağıtılıyor her gün. Hiçbir vatandaşımızı mağdur etmemeye kararlıyız. Ereğli bölgesinde bulunan bütün vatandaşlarımızı tek tek hem aş ihtiyacını hem de dezenfektasyon ve maske ihtiyaçlarını karşılamak için azimli bir şekilde çalışıyoruz. Öyle zannediyorum Ereğli hudutları içerisindeki yerler 3 gün içerisinde veya 4 gün içerisinde biteceğini tahmin ediyoruz bu hızla. Onun gayreti içerisindeyiz. Hiçbir vatandaşımız merak etmesin bana gelmedi diye. Atlamalar, aksaklar olabilir ama gelen telefonlara göre o taraflara da yönlendiriyoruz ve adım adım tek tek daireleri takibi alıp bu dağıtımları yapıyoruz. Ereğli halkı rahat olsun. Ereğli en hafif şekilde inşallah bu olayı atlatacak. Ama bütün dileğimiz Ereğli halkı evinden dışarıya çıkmasın, sosyal mesafeyi korusun. Eğer bunu yaptıkları takdirde onları hiçbir ihtiyacı eksik kalmayacak. Hatta hatta evinden dışarıya çıkamayan, alışveriş yapmak isteyen, bankadan para çekmek isteyenler Alo 153'e zabıtaya telefon etmek suretiyle arabalarımız anında gidiyorlar ve onların listelerini alıp alışverişlerini yapıyorlar. Ve bankadan para çekilecekse o işlevlerini yapıyorlar. Engelli vatandaşlarımızın bir sıkıntısı varsa onların sıkıntılarına derman olmaya çalışıyorlar. Yani Karadeniz Ereğli Belediyesi sağlık konusunda çok hassas davranıyoruz ve topyekun bir mücadelenin içerisine girdik. Ben bütün ekip arkadaşlarıma, belediyede çalışan gönüllü arkadaşlarımıza, sporculara, kent konseyine, emeğe geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.